Fransa'dan bir gıda uyarısı haberiyle devam ediyoruz. Fransa genelinde satışta olan bazı et ürünleri içinde metal parçacıkları bulunma ihtimali nedeniyle acil olarak raflardan toplatılıyor. Uzmanlar tüketicilere ürünleri hemen geri getirin uyarısında bulundu.
Fransa'da Gıda Güvenliği Kurumu marketlerde satılan et ürünleri hakkında uyarıda bulundu. Kurumun internet sitesinde yapılan duyuruda Fransa genelinde satışta olan bazı dana et köftelerinde metal parçacıkları bulunma tehlikesi olduğu açıklandı. Raflardan acil olarak toplatılan bu ürünlerin ikili ve dörtlü paketler halinde satılan yüz on gramlık yuvarlak burger köfteleri olduğu belirtildi. Geri çağırmaya gerekçe olarak köftelerin içinde küçük metal parçacıkları bulunabileceği açıklandı. Fransa Gıda Güvenliği Kurumu yetkilileri yaptıkları duyuruda listedeki ürünleri kesinlikle tüketilmemesi konusunda halkı uyardı.